Uzak şehirde fırtınalar kopuyor. Nare'nin acı kayıpları ve yeni başlangıçlar. Yeni bölümde Nare'nin yaşadığı büyük trajedi izleyenleri gözyaşlarına boğacak. Bebeğini kaybeden Nare, kocasıyla olan bağlarının da kopma noktasına geldiğini fark ediyor. Yaşadığı acılar onu hem duygusal hem de fiziksel olarak büyük bir mücadeleye sürüklüyor. Bu sırada Şahin, Nare'ye destek olmak için elinden geleni yapıyor. Nare'nin zor günlerinde yanında olan Şahin, ona yalnız olmadığını hissettirmeye çalışırken aralarındaki bağ giderek güçleniyor. Peki bu destek Nare ve Şahin arasında yeni bir aşkın başlangıcı mı olacak? Yoksa Nare yalnızlığı tercih edip kendi yolunu mu çizecek? Fragmanda öne çıkanlar. Nare'nin bebeğini kaybetmesiyle başlayan büyük yıkım, kocasıyla ilişkilerinin çatırdaması ve ayrılık sinyalleri. Şahin'in Nare'ye verdiği destekle aralarında filizlenen bir yakınlık. Nare'nin yeni bir hayat için cesur bir adım atıp atmayacağı. Nare'nin kararları ve yaşadığı duygusal fırtınalar dizinin tansiyonunu zirveye taşıyor. Sizce Nare, Şahin'le yeni bir başlangıç yapacak mı? Yoksa geçmişinden gelen acılar onu yalnız bir yola mı sürükleyecek? Yeni bölümü kaçırmayın ve gelişmeler için bizi takipte kalın.